Evet, şu an başladı mı? Tam olarak. İnsanlar gelsin mi? Biraz insanların gelmesini bekleyelim mi? Yoksa başlayalım mı direkt? Gamze, sen neler diyorsun? Başlayalım mı?
İstersen o şey arkadan gelen WhatsApp bildirim sesini istersen kapat.
Kapadım.
Bilgisayarın sesini tam tümden kapat. Başla istersen artık.
Tamam. Öncelikle herkese merhabalar. Umarım sesim geliyordur. Bir ses problemi yaşamıyoruzdur. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Ben Öykü Buksur, Rehberlik ve Psikolojik Danışma Anabilim Dalı 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle birlikte Topluma Hizmet Uygulamaları dersi adı altında ekran süresini neden kısıtlamalıyız ya da neden kısıtlamamalıyız konusu hakkında seminer yapmayı planladık. Dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını nedeniyle pandemi sürecinin içerisindeyiz. Türkiye genelinde, hatta dünya genelinde bir kapanma yaşandı. O yüzden çoğunluklu olarak vaktimizi evde geçiriyoruz. Dijital ödev platformlarından arkadaşlarla yapılan görüntülü konuşmalara kadar, uzaktan çalışma özelliğinden ailelerle yapılan görüntülü konuşmalar, gruplarda dönen sohbetler online olarak, içinde bulduğumuz pandemi sürecinde uzaktan eğitim, online fiziksel aktivitelere kadar sayısız alanda dijital medya hem çocuklar hem de ailelerin yaşamının bir parçası haline geliyor. Ebeveynler her ne kadar kendi özel zamanlarında ya da çalışırken, çocuklarıyla vakit geçirirken dijital medyadan faydalanmadıklarını belirtseler de bu nesildeki birçok ebeveyn ekran başında geçirilen süreyi endişe verici buluyorlar. O nedenle endişe verici olan taraf var, bir de olumlu tutulan taraf var. Ben Gamze arkadaşıma sözü vermek istiyorum. Gamze arkadaşım ekran süresinin kısıtlanması yönünde açıklama yapacak size. Evet Gamzeciğim, açıklayabilirsin. Ekran süresi nedir? Ekran süresi ne kadar olmalıdır? Bunları açıklayabilirsin. Söz sende.
Teşekkür ederim. Herkese iyi akşamlar. Ben Gamze Küçük. Rehber Psikolojik Danışmanlık Anabilim Dalı 2. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlerle çocukların ekran süresini neden kısıtlamalıyız? Çocukların ekran süresi ne kadar olmalıdır? Nitelikli ekran süresi nedir? Onlar hakkında konuşacağız. Ben başlamak istiyorum hemen. İçinde bulunduğumuz dijital çağ ve pandemi sürecinde çocuklarımızın ekran süresi gitgide arttı. Artan bu ekran süresini çocuklarımızın bilişsel, zihinsel ve davranışsal olarak etkilemektedir. Peki bu ekran süresi dediğimiz şey nedir? Ekran süresi telefon, tablet, bilgisayar, televizyon gibi platformlarda geçilen zamanı ifade etmektedir. Teknoloji çağında büyümemiş olan ebeveynlerin çocuklarının ekran başında geçirdikleri süre için endişelenmesi doğaldır. Ancak ebeveynler endişe içinde çocukları için yanlış kararlar almaktan çekinmelidirler. Teknoloji çağının olumlu ve olumsuz yönlerini bilerek hareket etmelidirler. Amerikan Pediatri Birliği'ne göre toplam ekran zamanı çocuklarda 1-2 saat ile sınırlandırılmalıdır. 2 yaşından küçük çocuklar ise ekrana maruz bırakılmamalıdırlar. Televizyon ve internet için çocuk ayarı kullanılmalıdır. Eğer çocuk ekrana maruz bırakılıyorsa ekranların mümkün olduğunca beraber kullanılması ve içerik ile ilgili konuşmalar çocuklar için faydalı olacaktır. Çocukların ekran süresinin konusunda endişe duyan ebeveynler, çocuklarının ekran başında geçirdikleri zamanı kısıtlama yoluna başvurmaktadırlar. Bu çok doğaldır. Ancak bu kısıtlamanın da bir sınırı olması gerekmektedir. Çünkü bulunduğumuz çağın gereksinimlerinden dolayı çocuğu ve ergeni ekran ve internetten uzaklaştırmak bireyin sosyalleşmesini engelleyebilir. Bireyi tamamıyla ekrandan uzaklaştırmak doğru değildir. Ancak ekran başında geçirilen sürenin nitelikli ve kaliteli olmasıyla ekran süresinin miktarı arasında doğru orantı kurmak gerekir. Bireyin ekranları nasıl, nerede ve ne amaçla kullanıyor oluşu ekran süresini etkilemektedir. Peki Öykü, senin ekran süresinin ne kadar olması gerektiği ve nitelikli ekran süresi hakkında düşüncelerin nelerdir? Bizlerle paylaşır mısın?
Öncelikli olarak teşekkür ederim. Çoğunluklu olarak aslında ortak düşünceye sahibiz. Yani gelişim dönemlerine ait yaş aralıklarından olsun, Amerikan Pediatri Derneği'nin açıkladığı veriler olsun. Ortak gördüğümüz noktalar var. Ben de ekran süresi nedir onu açıklayarak nitelikli ekran süresine karşın olumlu ekran süresine dair birkaç bir şey belirteceğim ben de. Ekran süresi her bir çocuğun ekran başında geçirdiği süredir. İçerisinde bulunduğumuz dijital çağda çocuğun yaşı ne olursa olsun ekran başında geçirdiği süreye dikkat edilmelidir. Diğer bir ifadeyle ekran süresi kendi içinde iyi ya da kötü değildir. Fakat ekrana dayalı teknolojiler yoluyla milyonlarca farklı oluşum, etkileşim, yaratım ve öğrenme biçimi anlatımının özlü bir ifadesidir. Belirttiğimiz tanımlar gibi çeşitli tanımlar türetebiliriz. Peki tam anlamıyla bir tanımı olmayıp iyi ya da iyi, birimizin iyi taraftan tutup birimizin kötü taraftan tuttuğu, ya bu şekilde nitelendirdiğimiz ekran süresi yaş gruplarına göre ne kadar olmalıdır? Çocuklar ekran karşısında ne kadar kalmalıdır?
Bunun üstüne biraz konuşalım. Uzmanlar yaşı ne olursa olsun insanların bu 7'sinden 70'ine tabiri, daha doğrusu çocuğun ekranı varlığının bilincine vardığı andan itibaren büyüklüğe kadar, yetişkinliğe kadar en fazla bir insanın kullanması gerektiği süreyi 2 saat olarak açıklıyorlar. Amerikan Pediatri Derneği de ilk olarak ilk 18 ayda ekran süresini tamamen yasaklıyor ve ekran süresi olmamalı diyor ilk 18 ay. 0-2 yaş aralığında çocuklar yani ekrandan uzak tutulmalıdır diyor. 3 yaşındaki çocuklar diyor, 3 yaşındaki çocuklar günde 20 dakika diyor ekran süresine sahip olmalıdır diyor. Tabii ki bu 20 dakikayı bir çırpıda tüketmek doğru değil. Bu 20 dakika kısımlara bölünmeli. Yani 10 dakika 10 dakika olabilir, 5 dakika 5 dakika olabilir. Yani bu senin de az önce belirttiğin gibi ebeveyn kontrolüne bağlı. Kısımlara bölünmesi kesinlikle daha iyi. Hem çocuk açısından hem ekran kullanımı açısından hem zaman tüketimi açısından. 4 yaşa geldiğimizde bu süre 30 dakikaya çıkabiliyor. Yani bunu da tabii ki az önce de belirttiğim gibi kısımlara ayırıyoruz. Yarım saat, yarım saat, yarım saati 10'ar dakika, 10'ar dakika bölebiliriz. 5 yaşına geldiğimizde çocuk 5 yaşıyla tanıştığında bu bir saate çıkabiliyor. Yani yaş ilerledikçe aslında ekran süresi artabiliyor. Ama bu tabii ki bir saat olabilir diye de bir saatin aşağısına çekebilirlerse ebeveynler, bunu başarabilirlerse, içinde bulunduğumuz dijital çağda çocuklarını nasıl diyeyim, sizin dediğiniz gibi kısıtlayabilirlerse yani olumlu denilebilir. 6-8 yaş aralığına geldiğimizde bu süre 2 saate çıkabiliyor. Yani ailesiyle vakit geçirmediği zamanlarda buna yemek yemek dahil, oyun oynamak dahil, sohbet etmek dahil, yani ailesiyle birlikte sosyalleşirken çocukların ekrandan uzak olması öngörülüyor. Çünkü o an bir sosyalleşme var, ekrandan uzak durulması gerekiyor. Çocuklar buna dikkat etmeli. 8-10 yaş aralığına geldiğimizde artık çocuklar ergenliğin bir adım önündeler. Yani ergenliğe girmelerine çok az kalmış oluyor. Artık çocuklar internet ile ilgilenmeye başlıyorlar. Okullarda ödevler veriliyor. Hele ki şu an bir pandemi içerisindeyiz. Tamamen uzaktan eğitim alıyoruz. Ödev yapıyorlar. Onlar da derslerini ekrandan dinliyorlar. O yüzden bu süre 2-3 saat aralığına çıkabiliyor. Ama çocuklar 2-3 saat boyunca oturarak yani bu tabii ki zararlı, duruş bozukluklarına da sebep oluyor. 15 dakika kalkıp oturmak zorunda oldukları, mesela yarım saatlik dersleri varsa yarım saat dinledikten sonra ayağa kalkıp 15 dakika fiziksel aktivitelerde bulunarak herhangi bir fiziksel bozukluğa meyil vermemeleri gerekiyor.
13 yaşına geçiyoruz. Artık 13 yaşında yavaş yavaş ergenlik oluyor ve artık çocuklar izlediği içerikleri, yani yaptığı ekran sürelerine, ailelerine karşı çıkabiliyorlar. Ama yine de aileler çocuklarını rencide etmeden, onu rahatsız etmeyecek şekilde uygun bir dil kullanarak çocukların ekran sürelerini, içeriklerini, yani neler izliyor çocuğum, oynadığı oyunun içeriği nedir, buna da dikkat etmesi gerekiyor. Buna da dijital seçici olarak diyebiliriz. Yani genel olarak bir insanın kullandığı ekran süresi 2 saati aşmaması gerekiyor. Senin nitelikli ekran süresi dediğin kısımda ben de olumlu ekran süresi terimini kullanmak istiyorum. Olumlu ekran süresi çoğu zaman kulağa, yani ekran süresi daha doğrusu çoğu zaman kulağa olumsuz gelebiliyor. Lakin kimi durumlarda ibreyi tam ters yöne çevirebiliyoruz. Çünkü az önce de sıkça bahsettiğim gibi şu an pandemi süreci içerisindeyiz. Ebeveyn ve çocuklar bir kapanmaya girdi. Hepimiz evlerdeyiz. Türkiye genelinde eğitim ve öğretim uzaktan yapılmaya başlandı. Yani kulağa bu denli olumsuz gelen ekran süresi hayat kurtarır hale geldi. Çocuklar derslerini, ödevlerini bilgisayar, tabletler üzerinden yapmaya başladılar. Eğitim öğretim haricinde evde uzaktan yapılacak aktiviteler tükendiğinde artık aileler birlikte film, dizi, belgesel, online oyunlar oynamayı tercih ediyorlar. Bu şekilde de yani buna da ekranı birlikte geçirilecek alan olarak görmekte bu dönemde fayda sağlayacaktır bize. Bu durumda dikkat edilmesi gereken nokta daha önce de bahsettiğim gibi seçilmiş özel, yani ekran süresinde geçirilen sürenin seçilmiş içerikler olması gerekiyor. Olumlu yönde fayda sağlayabilecek şeyler olmaları gerekiyor. Eğer çocuklar ekran karşısında geçirdikleri süre boyunca kendilerine katkı sağlayacak, sosyalleşmelerine yardımcı olacak, gelişim ve öğrenmelerine fayda sağlayabilecek içeriklerle ilgileniyorlarsa, sürenin biraz üstüne çıkıyor olması fiziksel anlamda olumsuzluk yaratmadığı sürece bir sorun teşkil etmemeli. Yaptığım bir takım araştırmalar ve kendi düşüncem adına süre denetimi ve içeriği tabii ki dediğim gibi 13 yaşına kadar, en az yani 13 yaşına kadar takip edilmeli. Peki dediğim gibi sürekli ebeveyn kontrolünden bahsediyoruz. Peki senin ekran süresinin denetimi hakkında ebeveyn kontrolü, ebeveyn takındığı tutumlar hakkında düşüncelerin varsa açıklayabilirsen seviniriz.
Teşekkür ederim bizle paylaştıklarını için. Hemen ben de başlıyorum. Ekranlarını yaşadığımız çağın gerekliliği oldu ve onlarsız olmayacağı çok açık ve net bir şekilde şu an yaşadığımız pandemiden dolayı da belli. Bundan dolayı yapmamız gereken bu süreci bizim nasıl yöneteceğimiz, yani ebeveynlerin ve yetişkinlerin bu süreci nasıl yöneteceği ve burada doğru dengeyi nasıl kuracağımız.
Ebeveynler çocuklarına yasaklayıcı sert bir dil kullanarak ekranı kapat, bunu yapma tarzında sert giderek onların yaptıklarına, öğrendikleri ya da başa çıkmaya çalıştıkları şeyler hakkında konuşmanın, paylaşmanın yollarını arayarak çocuklarıyla doğru bir iletişim kurabilirler. Çünkü ekran süresinin tamamıyla engellenmesi çocuğun çevrim içi katılım ve öğrenme fırsatlarını olumsuz etkileyebilmektedir. Yaşadığımız pandemi sürecinde de zaten bunu görüyoruz. Yani çocukları bu kadar ekrana bağlı bir şekilde geçiriyor zamanlarını ve çocukları bu kadar eğer ekrandan uzaklaştırırsak çocuklar şu anki sosyalleşmeye ayak uyduramayacaklar. Peki ebeveynler bu konuda neler yapabilir? Çocuklarınızın çevrim içi ortamda neler yaptıklarını, kimlerle görüştüklerini, kimlerle etkileşim halinde olduklarını çocuklarınızla konuşun. Çocuklarınızdan aile içerisinde uyulacak kurallara ve düzene katkı sunmalarını isteyin. Çocuklarınızın görüşlerine saygı gösterin. Yani çocuğun isteklerine saygılı olun demek istiyor burada bize. Dijital medya hakkında olumsuz ifadelerden şunu yapamazsın, ekranı şu saatte kapatmalısın, şu saate kadar vaktin var konuşmalardan ziyade olumlu olarak şunu yapabilirsin, şu saate kadar senin için daha iyi, şöyle yapmak daha iyidir tarzında ifadeleri kullanmak çocuğu hem kendinizden soğutmaz hem de kişinin yani internetin doğru kullanım yolunu nasıl bulmasını sağlar. Teknolojinin bir araç olduğunu vurgulamak gerekiyor ki onu nasıl kullandığınızı bilmesi gerekiyor. İnterneti bir araç olarak nasıl kullandığınızı, ondan nasıl yararlandığınızı, ne tür sorunlarla karşılaştığınızı çocuğa kendimiz anlatarak, deneyimlerimizle paylaşarak çocuğun internette geçirmesi gereken süreyi ona anlatmamız gerekiyor. Peki ekran başında geçirilen fazla sürenin bir diğer etkisi ise çocuğu bilişsel, zihinsel ve davranışsal olarak etkilemektedir. Yapılan araştırmalar sonucu kaydedilmektedir bu. Amerika'da 8-11 yaşları arasında 4500'den fazla çocuk üzerinde yapılan bir gözlemsel araştırmamız mevcut. Bu araştırmada yeterli uyku ve fiziksel aktivitenin yanı sıra çocukların eğlence amacıyla ekran karşısında geçirdikleri süreyi günde 2 saatten daha az bir süre ile sınırlandırarak daha gelişmiş bir biliş ile ilişkilendirmektedir. Yani çocuğun günde 2 saatten daha az bir süre ekran başında bulunması gelişmiş bir bilişi olumlu olarak etkilemektedir. Tabii ki bu yani ekran karşısında geçirilen sadece biliş olarak değil, ekran karşısında fazla zaman geçirmenin çocukta ortaya çıkardığı çokça bozukluklar var. Bu bozuklukları ben 7 alt başlık şeklinde toplamak istiyorum.
Bunlar bizim zaten şu anda da ekran bozukluğunun da etkisinden dolayı oluşturduğu çoğu bozukluklardan biri obezite, uykusuzluk, baş ağrısı, obsesif bozukluk, dikkat bozuklukları, olumsuz etkilenme, el, göz, beyin gibi vücutta işlevsel sorunlara yol açabilen bozukluklar. Bu bozukluklar çoğu çocuğumuzda bulunan bozukluklar. Çünkü çocuklarımız içinde bulunduğumuz çağdan dolayı ekrana dayalı bir sistemde büyütülüyor, ekrana dayalı bir sistemde yetiştiriliyorlar. Bundan ötürü çocuklarımızın ekran sürelerinin elimizden geldiğince nitelikli olmasına ve bizim kontrolümüzün altında ekranın başında olmalarına dikkat etmeliyiz. Ekran süresinin fiziksel ve bilişsel etkisi hakkında düşüncelerini merak ediyorum Öykü'nün de. Benim gördüğüm olumsuzluklar karşısında bakalım olumlu tutumu var mı?
<laughs> Elbette ki. Ya daha önce de söylediğim gibi ortak paydada buluştuğumuz noktalar tabii ki var. Yani birbirinden ayrılamaz. Olumlu tarafları da var, olumsuz tarafları da var. Ben de fiziksel açısından etkisini açıklayarak başladıktan sonra kendi araştırmalarım, kendi gözlemlerim karşısında gördüğüm olumlu taraflardan bahsedeceğim. Şimdi ekran süresi ve fiziksel ve bilişsel etkisi, dil kullanımı, iletişim becerileri, motor gelişimi, sosyalleşme yetisi, kelime öğrenme hızı, dünyayı kavrama yani boyut kavramı, asabiyet, dikkat eksikliği ve zihinsel gelişim gibi. Yani gereğinden fazla ekran süresi sonucu çocukta bazı sorunlar görülebiliyor bu gelişimlerin akışında. En büyük risk ise tabii ki obezite ve gözdeki bozukluklar, gözdeki koordinasyon bozuklukları, uyku sorunu, D vitamini eksikliği, postür yani duruş bozukluğu dediğimiz gibi. Çünkü evet çocuk ekran karşısında duruyor ama çocuk ekran karşısında nasıl duruyor? Yani sürekli ekrana bakıyor, duruş açısı aşağı yöne baktığı için boyunda düzleşme olabiliyor, kamburlaşma olabiliyor. Yani bunlar da tabii ki çocukları bekleyen diğer tehlikeler arasında gösterilebilir. Senin de bahsettiğin gibi. Bu kadar olumsuzlukların arasında hiç mi olumlu yön yok diyoruz. Olumlu gördüğüm yol diyeyim, dil gelişimi ve kullanımı. Yani dil gelişimi ve kullanımı, dil gelişimi bebekliğin sonunda başlayarak ilk çocuklukta büyük oranda devam ediyor. Dil gelişimi evrelerini baz alarak, gelişim evrelerini baz alarak mümkün olduğunca erken yaşta başlanması gereken şey yabancı dil eğitimi. Bu 3 yaş uygun görülüyor yaptığım araştırmalar sonucunda. Her aile tabii ki Aynı sosyoekonomik düzeye sahip olmadığı için, yani ailelerin çocuklarına sunabileceği imkanlar, yani bu yabancı uyruklu dadı tutmak gibi, çünkü çocuk sürekli haşır neşir olduğu, şu an Türkçe dili konuşuyoruz, evimizde Türkçe dili konuşuluyor, sürekli çocuk o dili duyduğu için, onu öğrendiği için, dönütler o şekilde geldiği için Türkçesi gelişiyor. Yabancı uyruklu bir dadı tuttuğunda iki dili aynı anda öğrenecek. İngilizce, Rusça, bu ailenin hangi çocuğunu hangi dilde öğretmek istemesine bağlı. Yani yabancı dadı tutumu dediğim gibi ya da erken yaşta dil eğitimi kursları, bu 3 yaş kursları var. Araştırıldığında bunlar biraz yüksek fiyatlı olabiliyor. Aynı şekilde çocuğa alması gereken 3 yaşında resimli kitaplar, dikkat çekici şeyler, bu imkana sahip değil her aile. Ama içinde bulunduğumuz çağda aileler büyük oranda internet, tablet, telefon, bilgisayar erişimine sahipler. O yüzden olumlu ekran süresi arasında alabileceğimiz konu dil eğitimi. Yani çocuğa telefondan, bilgisayardan yabancı şarkılar, müzikler açarak, yani bunu olumlu ekran süresi altında alabiliriz ve çocukların dil gelişiminde büyük oranda etkili. Örnek verecek olursak daha 2 yaşına girmemiş bir yeğenim var ve şu an yaşıtlarına göre biraz daha dil gelişimi önde gidiyor. İngilizce sayıları 2 yaşa göre 1'den 10'a kadar İngilizce sayabiliyor, İngilizce alfabe sayabiliyor, renkleri biliyor. Bu biraz da bizim ekran süresini olumlu kullanmamızla alakalı bir şey. Ona günde 5 dakikaysa sürekli dinleterek öğretiyoruz. Dediğim gibi bu şekilde aileler çocuklarına dönütler vererek, çocuklarının içeriklerini kontrol ederek, yani 2 yaşından önce ekran süresi kesinlikle kullanılmamalı. Çocuk hiçbir şekilde ekranla karşılaşmamalı. Zaten bu doğru bir tutum olamaz. İçinde bulunduğumuz dijital çağda, küreselleşmede, daha doğrusu globalleşmede artık dokunmatik telefonu olmayan insan yadırganıyor. Böyle bir çağda çocukları tamamen internetten, ekrandan, sosyal medyadan uzak tutmak çok çok zor. Yani sizin dediğiniz gibi kısıtlamak çok zor. Ama kontrol altına alıp kısıtlamama tarafında hem çocuğun psikolojisi rahatlayacaktır. Yani kendini baskı altında hissetmeyecektir. Hem de olumlu yönlerinden tutulursa çocuk kendine verim katacaktır. Benim söyleyeceklerim bu kadar, anlatacaklarım bu kadar. Yani ekran süresini elimden geldiğince açıklamaya çalıştım. Ekran süresinin ne kadar olması gerektiğini açıklamaya çalıştım. Aile tutumlarını açıklamaya çalıştım. Dil üzerindeki, gelişim üzerindeki etkilerini açıklamaya çalıştım. Benim anlatacaklarım bu kadar. Gamze'nin söylemek istediği bir şeyler varsa, son noktayı koymak istediği bir şeyler varsa ona söz verelim.
Teşekkür ederim Öykücüğüm. Ben kısaca toparlamak istiyorum sona geliyorken. Kısaca toparlamak gerekirse yetişkinler ve ebeveynler olarak çocuklarımızın ekran sürelerini kontrol altında tutmanın sağlıklı ve pozitif yaşam deneyimlerimiz için bize daha fazla zaman kazandıracağı su götürmez bir gerçek. Bulunduğumuz çağda çocuklarımız dijitale bağımlı bir şekilde büyüyor. Yani bundan dolayı hayatlarımızdan ekran çıkarmamız tabii ki de mümkün değil. Ancak burada dikkat etmemiz gereken tüm seminerimiz boyunca da bahsettiğimiz gibi dengeyi kurabilmekti. Yani çocuğa düzgün, nitelikli, kaliteli aşılayabilmekti. Dengeyi kurabilmek, yani makul sürelerde pozitif yaşam deneyimlerimizden bizi alıkoymayacak şekilde ekranlardan fayda sağlayabilmektedir. Yani bizim yapmamız gereken düzgün dijital kullanım alışkanlıklarını teşvik etmek ve medya kullanımını düzenlemede onlara güven duygusunu ve öz denetim kontrolünü aşılayarak onları güçlendirmektir. Biz seminerimizi burada sonlandırmak istiyoruz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Evet.
Sorusu olan varsa tabii ki yanıtlamak isterim.
Yani farklı düşündüğünüz konular varsa aslında onu da açıklayabiliriz. Biz kendi aramızda sanırım birbirimize cevap vererek anlaşabildik ama sizin anlamadığınız, sormak istediğiniz, kafanıza takılan bir şey varsa elimizden geldiğince yanıtlamak isteriz.
Tabii ki, aynen.
Sanırım bakıyorum ama soru gelmiyor. Bu arada herkesin
Aynen. Teşekkür ederiz.
evet, teşekkürler, tebrikler için biz teşekkür ederiz. Gerçekten.
Kendinize iyi bakın. Bu pandemi sürecinde sağlığınıza dikkat edin. Başka seminerlerde görüşmek üzere.
Kesinlikle. Kendinize iyi bakın.
Hepinize iyi akşamlar.
Görüşmek üzere. Teşekkür ediyoruz bizim yanınızda olduğunuz için.